Dur Allah'ını seviyorsan ya dur. He? Yo değil bu araba bu araba.
Evet İra.
Neden?
Evet konuş İra.
Tatlı gelecek bize.
Evet konuş İra. Katık gelecek katık.
Evet dayı. Kattık ne zaman gelecek?
Ee, katık bekliyor Tayyip Erdoğan'dan.
Evet.
Katık. Katık katık. Katık bekliyor.
Para yardımı var gelecek bize.
Evet yenge.
Bayramda hani para yardımı gelmedi de.
İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne evet.
Evet. İzmir Belediye Büyük bir şehir Belediyesi.
Tüm yerden e, para bekliyor.
Tüm sayardan, tüm sayardan para bekliyoruz biz.
Evet. Denize ne zaman gideceğiz?
Denize bayramdan sonra.
Bayramdan sonra mı?
Ha, kurbanlarımızı keseceğiz nasipse Allah'ın izniyle gideceğiz sonra denize.
İyi.
Kimse anneni çek anneni. Evet.
Gel. Evet, denize ne zaman gideceksiniz?
Bayramın ikinci günü gideceğiz.
Bayramda mı?
Evet.
Ne yapacaksınız bayramda?
Üzeceğiz bol bol böyle kavurmalar yiyeceğiz.
İyi. Evet, denize ne zaman gideceksiniz kız?
Ha kırma.
Bayramda. Hepsi çekeceğim ver benden sonra.
Ver bir de biz seni çekelim.
Ha?
Ver bir de biz seni çekelim. Bana bak Allah.
Evet, İzmirli Birol.
Ver ben de çekeyim seni ver.
Evet, hayır.
Ver.
Evet.
Ne konuşacağım?
Konuş Olgun.
Ver.
Dur dur.
Ver konuşalım.
Olgun konuş.
Konuş baba. Çavlas çavlas de.
Ne istiyorsun? Aa, küfür etmeyin, küfür etmeyin.
Gel bunu. Merhaba. Haydi merhaba.
İre'ye geldik yine.
Konuşma.
Evet, Roma Mahallesi, Yazıbaşı. İşte bunlar da mahallenin mafyası.
Ha, iki tane mafya.
İki tane bak. Evet.
Tane çavuş geldi.
Nasıl gidiyor işler ya?
Ya bağlayamam, bağlayamam. Lan Ne oldu ya? Ha? Nane şeker şey. YouTube'a, YouTube'a.
Haydi koçum.
Biz de eşya yüklüyoruz. Eşyaları satıyoruz. 5 milyona, 2 milyon. İyi pantolon dedik ya pantolon.
Ma beni çekme.
Evet, bunlar da hurdacı.
Hurdacı geldi hurdacı. Eski hurdacı.
Evet yazıbaşının yaşlıları.
Hı. Hadi bakalım.
Evet Puri ne yapıyorsun?
Vallahi ne yapayım? Gidemiyorum işe. Emekli çıkamadım, yapamadım. Ne olacak bakalım bizim halimiz? Şey vermiyor bize kömür da. Kömürsüz kaldım. Verim veremeyecek hali muhtar. Kovaladı yok kömür dedi sana. Kömür vermiyor. Nasıl olacak?
Senin şikayetin var mı?
Ben kömürden benim şikayetçi.
Biz aylıklarımızı alalım.
Aylıklarınızı alamıyorsunuz.
Aa, zor zor kömür alamadım. Bu muhtar kömür vermedi bana. Ne olacak bakalım bu kışın?
Buraya güzel çek Koca istiyor bu dedi.
Ha?
Söyle.
Koca istiyor koca.
Bulursan bir zengin koca alayım.
Ha, bir zengin koca bulur.
Zengin koca istiyorum ben ama. Öyle fakir bir koca istemiyorum. Zengin olsun.
Tamam. Sana koca bulacağız.
Bu güzel.
Görüşürüz arkadaşlar.
Neden şey çekiyor? Sakın hadi şaka maka yapma.
Evet, mahallenin zengin kadını.
Çekme vallahi çekme.
Neden?
Ben şaka yapıyorum.
Hayır ya, şaka.
Aman video.
Zengin değiliz ki biz. Fakiriz.
Fakir, yardım istiyorlar bak.
Yardım camiye. Çekme artık yeter yeter.